Merhaba arkadaşlar, bu soruda süperpozisyon teoremi kullanarak I0 akımı sorulmuş. I0 akımı 2 kilo ohmluk dirençten geçen akım. Süperpozisyon teoremini öncelikle hatırlayalım. Birden fazla bağımsız kaynak varsa süperpozisyon teoremi uygulanabilir ki burada bir tane gerilim, bir tane de akım kaynağımız var bağımsız olarak. Süperpozisyon teoremi lineer yani doğrusal ve çift yönlü devrelerde uygulanır. Peki doğrusal ve çift yönlü devre ne demektir? Doğrusal devre giriş gerilimi eğer bir kaynak olduğunu düşünsek veya birden fazla kaynak, giriş gerilimini biz iki katını çıkarırsak belirli bölgedeki akım ya da gerilim iki katına çıkar. Doğrusal bir ilişki vardır gerilimle akım arasında. Doğrusal elemanlardan oluşur doğrusal devre ki direnç, bobin, kondansatör bunların hepsi doğrusal elemanlardır ki devremizde sadece direnç elemanı var kaynak haricinde. Dolayısıyla doğrusal bir devredir. Çift yönlü olması da zaten doğrusal elemanlar aynı zamanda çift yönlüdür. Orijine göre simetrik davranış sergilerler. Yani gerilim ve akım grafikleri orijine göre simetriktir. Yani akım ve gerilim grafiği lineer olduğundan dolayı Y eşittir AX doğrusu olduğundan dolayı orijine göre simetriktir. Dolayısıyla çift yönlüdür. Çift yönlü ne demektir? Çift yönlü bir direnç elemanını düşünürsek dirence akım hangi yönden gelirse gelsin oluşan gerilim aynıdır. Dolayısıyla hem artı bölgede hem de eksi bölgede aynı davranışı sergiler. Akım hangi yönden gelirse gelsin aynı gerilim üretirler. Bu elemanları biz çift yönlü, bu elemanlardan oluşan devrede çift yönlü devre diyoruz. Süperpozisyon teoreminde ayrı ayrı I0'ın birinci kaynağın etkisinde I01, ikinci kaynağın etkisinde de I02 diyerek her kaynağın ayrı ayrı etkilerini bularak hesaplamış oluyoruz. Peki neden böyle bir tekniğe ihtiyaç var? Şöyle bir kolaylık sağlar. Eğer fazla kaynaklı olan bir devre ise çevre analizi, düğüm analizi gibi yöntemlerde 3 bilinmeyen, 4 bilinmeyen denklemler olacağı için bunları da genellikle bilgisayar yardımıyla determinant yolunda en fazla 3 bilinmeyende, 4 bilinmeyende daha da sıkıntılı bir hale gelir. Dolayısıyla bir yazılıma ihtiyacımız var bilinmeyenli denklemleri çözebilmemiz için. Bu yüzden süperpozisyon böyle bir bilgisayar yardımı olmadan her bir kaynağın ayrı ayrı etkisini bularak yaptığımız için işlem kolaylığı sağlar. Böyle büyük bir hesaplama yükünü üzerimizden kaldırır. Süperpozisyon teoreminin avantajı budur. Bu bilgileri verdikten sonra sorumuza dönecek olursak, öncelikle bir tane kaynağı devre dışı bırakıyoruz. Yani 0 gerilim kaynağı ise 0 volta, akım kaynağı ise 0 ampere çekiyoruz. 0 volta bir elemanın çekilmesi demek kısa devre olması demektir. Bir elemanın da 0 ampere olması demek açık devre olması demektir. Gerilim kaynağı olduğu için gerilimi 0 volta çekileceği için kısa devre olacak. Akım kaynağı olduğu için devre dışı bırakılması 0 amper olacaktır. Dolayısıyla 0 amper olan devre elemanı açık devre davranacak. Öncelikle gerilim kaynağının etkisini hesaplayalım. Yani diğer akım kaynağını devre dışı bırakalım. Dolayısıyla bunu devre dışı bıraktığımızda buradaki 3 ve 3 6 kilo ohm seri olur. 6 ile 2 paraleldir. Devremiz bu formata dönecektir. Buradan gelen akımı iki kola ayırarak I0 akımını bulabiliriz. Akımı bulabilmemiz için eşdeğer direnç yoluyla 6 volttan çekilen akımı bulabiliriz. Dolayısıyla 6 ile 2'nin paraleli 1,5 kilohmdur. 6 kiloohm da ona seridir. Dolayısıyla akım kaynaktan çekilen akıma I dersek I eşittir 6 volt bölü 7,5 kilo. I akımını bulduktan sonra bu I akımı 2 ve 6 kiloohm'a dağıtacağız buradan gelen akımı. Dolayısıyla I0 1 eşittir dağıtılacak olan akım çarpı ters orantılıydı. Ne ile çarpıyorduk? 6 kilo bölü 6 kilo artı 2 kilo. Dolayısıyla bu işlemi yaptığımızda I0'ın birinci değeri 0,6 miliamper olarak çıkacaktır. Şimdi ikinci kaynağın etkisini araştıralım. Yani bu gerilim kaynağını 0 volta çekelim. Dolayısıyla gerilimi olmayan eleman kısa devre olacaktır. Akım kaynağının etkisini araştırmış oluyorum. Dolayısıyla bu akım kaynağı bu 2 kiloohmun üzerindeki I0 akımına ne kadarlık bir katkısı olacak, bunu hesaplıyoruz. 2 miliamper bu 3 kiloohmla akım kaynağının uçlarına bağlı AB diyelim. Başka AB'ye ne bağlı? 6 ile 2 paraleldir. 1,5 kilo. 3 ona seridir. 4,5 kilo. Dolayısıyla 2 miliamperlik akım 3 kilo ohm'a ve 4,5 kilo ohm'a dağıtılacak. Bize hangisi lazım? 4,5 kilo ohm'a, yani şuraya giden, sol tarafa giden akım lazım. Öyleyse buraya giden akıma biz I diyelim. I eşittir 2 miliamper çarpı ters orantılı dağıtılıyordu. 3K bölü 3K artı 4,5K'dır. I akımı budur. I akımı da burada geldiği üzerine orijinal diye dönersek iki kola ayrılıyor. Bize 2K'ya giden akım lazım. Dolayısıyla orada da akım bölücü kuralı uygulayalım. Şimdi I02'yi bulmuş oluyoruz işte. I02 eşittir I çarpı 6K bölü 6K artı 2K'dır. Yerine yazdığımızda I0'ın ikinci değeri de 0,6 mA çıkacaktır. Netice itibariyle I0 iki kaynağın etkilerinin toplamıdır. I01 artı I02'dir. Dolayısıyla ikisini topladığımız zaman 1,2 mA elde ederiz. Cevabımız 1,2 mA'dir.